Kullanıcı tanımlı rolü sabit veritabanı rollerine üye yapmak. Şimdi biz bir tane okul müdürü diye bir rol oluşturmuştuk. Bu rolü arkadaşlar başka bir role üye yapabilirsiniz. Başka bir role üye yapabilirsiniz. Fakat burada tabii bir durum var. Sadece kullanıcı tanımlı rolleri sunucu içindeki sabit olarak bulunan, sunucu kurulduğundan beri olan rollere üye yapabilirsiniz. Bu sunucunun kendi rollerini ise kullanıcının tanımladığı herhangi bir role üye yapamazsınız arkadaşlar. Bunun da yazılış şekli şu şekilde: exec sp add role member. Komut aynı. Ama burada sabit veritabanı rolü var. Bir de kullanıcı tanımlı rol var arkadaşlar. Şimdi biri şuradaki tırnak içinde olan bizim sunucumuzun içinde baştan beri var olan bir rol. Şu ise bizim daha sonradan sunucunun içine oluşturulan bir rol. Bunu da örnekle size gösterelim. Kullanıcı tanımlı rolü sabit veritabanı rolüne eklemeyi örnekle gösterelim. Evet. Şimdi bunu yapalım birlikte. Yine exec. Exec dedikten sonra sp add role member. Role üye ekle demek aslında bu. Role üye ekle demek. Buradan da hangi role üye ekleyeceğiz? Mesela db data writer rolüne, evet, bu sefer yazma, veri yazma rolüne. Bu sefer reader'a değil de veri yazma rolüne okul müdürü, yani daha önce de oluşturmuştuk biz bunu. Okul müdürü isimli rolü üye yapmak istiyorum. Zaten rollere bakalım. İşletme veritabanı içindeki role bakalım. Evet, okul müdürü rolünü arkadaşlar data writer rolüne üye yapacağım. Üye yapmadan önce bu okul müdürü isimli rolde hangi kullanıcımız vardı bizim arkadaşlar? Aydın Atilla isimli kullanıcımız vardı. Bu kullanıcıyla SQL sunucusuna girelim. Acaba data yazabiliyor muyuz? Veri yazabiliyor muyuz? Tablolara bakalım. Onun için Aydın Atilla dedim. Connect dedim. Connect dedikten sonra bakalım işletme veri tabanının içine giriyoruz. Tables'a giriyoruz. Personel tablosunu görüyoruz. Burada edit top 200 deyip veri giriş yapabiliyor muyuz diye bakalım. Mesela şuraya 106 nolu kayıtlı girebilmek istiyorum. Adına da ne diyelim? Nihat Topal Oğlu dedim. Ve bana şunu diyor. No row was updated. Yani buraya veri girişi giremezsiniz, güncelleme de yapamazsınız diyor. O zaman şuraya tekrar geri dönüyorum sistem administratöre. Ben şimdi bunu data girebilir. Yani veri yazma. Okul müdürü isimli rolü veri yazma rolüne üye yaparsam aynı zamanda kimi de üye yapmış olurum? Arkadaşlar, Aydın Atilla kullanıcısını da veri yazma rolüne üye yapmış olurum. Tamam mı? Şimdi çalıştırıyorum. Execute dedim. Komut tamamlandı dedi. Şimdi tablomuzu kapatıyorum buradan. Tabloyu kapatıyorum. Evet. Şimdi bakalım bakalım. Tekrar Aydın Atilla kullanıcısına ineceğim. Aydın Atilla kullanıcısı burada. Personel tablosunun üzerinde sağ tuşla tıklıyorum. Edit Top 200 diyorum. Tekrar veri girişi yapmaya çalışacağım. Bakalım girebilecek miyim? 106 Nihat Topaloğlu muydu? Topaloğlu. Gördünüz mü? Nihat Topaloğlu'nu buraya girdi. Gördüğünüz gibi. 107 nolu kaydı da girelim hatta. Onun rengini niye farklı yaptı? Evet. Bu diyor giriş yapıldı. Veli Fikri olsun. Evet. Gördüğünüz gibi artık Aydın Atilla kullanıcısı arkadaşlar oraya veri giriş yapabiliyor. Hatta Aydın Atilla kullanıcısının üzerine şeyden tıklayalım, görelim. Şuradan bakalım veri tabanında hangi yetkilere sahip. Property istiyorum. Properties dedikten sonra bakalım. Aydın Atilla kullanıcısı gördüğünüz gibi aynı zamanda Data Writer rolüne de üye olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü onun üye olduğu okul müdürü isimli rolü aynı zamanda Data Writer'a da üye yaptık. Dolayısıyla Aydın Atilla kullanıcısı da oraya üye olmuş oldu. Hatta okul müdürü isimli role de bakalım. Properties'e tıklıyorum. Bakalım burada onunla alakalı bir seçenek var mı? Gerçi burada göstermiyor. Kullanıcılar üzerinden görebiliyoruz. Evet. Bu örneğimizde şunu yaptık arkadaşlar. Bir rolü, kullanıcı tanımlı bir rolü başka bir role üye yapmış olduk arkadaşlar.
Şöyle koyayım açık.